Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Caner Akçay. Bugün de maç günü ama futbol maçı günü değil bugün. Bugün basket maçı var. Şu anda 4. çeyrekteyiz. Fenerbahçe Beko ve Beşiktaş maçını seyrediyoruz.
Kurtulmaya çalışırken gelen bir faul var.
69-54 puandılar şimdi Fenerbahçe ve Beko ile Beşiktaş.
7 numara arasındaki mücadelede.
Ve görmüş olduğunuz gibi artık bu yeni sezon formasıyla çıkıyorum.
Üçüncü faulü
Artık bu görmüş olduğunuz geçen senedeki formaya bay bay gidiyoruz.
Melli, Nigel Hayes üçer faul Fenerbahçe Beko'da. 4 faulle sahada Beşiktaş'ta.
Aynı zamanda güle güle diyoruz. Ve artık eskilerde kalmış bir forma artık.
Efecan 7 rebound, 7 sayı, 2 asistle oynadı.
Tabii ki giyilmeyecek.
Melih de 18 performans olarak.
Arada giyeriz. Şimdi önemli değil.
Bitiyor. 2 saniye.
Şuna bakın.
1 saniye. Şimdi sahada baktı.
Daha
John Matthew blok geldi Nikola Melli'den.
önceki aydan önce şans oldu, aldık.
Son saniye erkek denemesine.
Bir zafer driblingi top demek orta sahayı geçti.
Artık yani şu anda önümde, üstümde duruyor. Neyse. Onu şimdi bırakalım. Maç başladı.
Tepki devamında Marko Guduric.
İzliyoruz.
Bir reboundu aldı Conor Morgan.
Hadi koş oğlum.
Yine
Topu paylaşamadı Beşiktaş.
Hadi.
Çok basit bir top kaybı.
Hadi Marco.
Melih'in konsantrasyonu.
Efecan pozisyon almaya çalışırken Berk Uğurlu faul yaptı, elini kaldırdı. Yani hücuma çıkarken elden ele pas esnasında
Ne oldu orada anlamadım. Faul derken nasıl yani?
16. top kaybı.
evet, bir baskı yokken gelen top kaybı.
Bugün Beşiktaş açısından faul atışları ve basit top kayıpları maçın hikayesinde
Ben genelde futbol maçları izlerim ama ilk defa bir basket maçının tepkisini yapıyorum.
var.
Aa, bir sen sırtından dokunmuş galiba. Arkasından dokunmuş, şöyle şey yapmış.
Devon Hall bugün Guduric hareketlendi, Baldwin hareketlendi, McCollum hareketlendi.
Evet.
Devon Hall şu ana kadar çok fazla topla oynama veya skor atma kısmında öne çıkmadı.
Evet. Hadi. Hadi Guduric.
Marko Guduric indirdi Nikola Melli'ye. Melli, Conor Morgan, faul.
Gene ne oluyor ya?
Conor Morgan'ın maçtaki ilk faulü.
Ne faul vermiş arkadaş? Orama burama faul. Ne oluyor lan oğlum?
Morgan'ın ki serinin diğer maçlarında çok iyi oynamıştı.
Sayısı yok. Bir asisti, bir reboundu var bugün.
Allman'ın da yok. O da 5'te 0'la oynadı. Yani iki tane temel oyuncusu Beşiktaş'ın.
Melih Mahmutoğlu.
Gerçi burası amma şey oldu yani.
Devon Hall yine topsuz koşu Metecan'dan. Morgan savundu onu. Melih iki kişi üzerindeydi. Nikola Melli'yi buldu. Nikola Melli üçlüyü kaçırdı. Terry bu kez reboundu alıp Berk teslim etti.
Yapma be! Yapma be! Nasıl kaçtı ya?
Berk
Son çeyrekte 1,5 dakikayı sayı olmadan geçtik.
Conor Morgan'dan Emmanuel Terry'e. Smaçla bitirdi. Terry uzundan uzuna gelen bir asist.
Tamam, sıkıntı yok. Hala biz öndeyiz ama böyle kaçırmak olur mu abi ya?
Farkı 13'e indiriyor Beşiktaş.
Hemen.
Hadi haydi dede, haydi dede ben, haydi.
69-56.
Yukarıdaki scoreboard hep geç çalışıyor. Dikkat edin.
Evet. Bizim ekranımızda problem yok.
Evet, aynen öyle.
Melih Mahmutoğlu indirdi hemen Nigel Hayes Davis'e.
Evet, geliyor. Nigel
5 saniye.
Morgan el gösterdi.
Davis oradan geçiyor.
Hemen atak etti içeri. Nigel Hayes Morgan'e
Hadi. Boom! Basket!
indirdi, isabeti buldu.
Boom!
16. sayısı.
Nasıl gol?
Maçın en Nigel.
Nasıl oldu böyle bir deme? Dilimde şarkıların gündüz gece, deli gibi aşığız Fenerbahçe, bu dünyayı yakarız senin için şampiyonluk gelince.
Nigel Hayes'in savundu topu ekranda. Khem Birch ile geçmesi 10 saniye. Nigel Hayes Davis. Yine bir kaldı Karpiç'te. Şimdi zorladı içeriği. Nigel Hayes atışı kısa savunma ödülü.
Ah, faul.
Khem Birch.
Bir anda adeta belirdi çember altında ama bir faul.
Oo, bayağı sert oldu gerçekten ha.
İki tane forvetin hareketlenmesiyle pozisyon kovalandı.
Şey oldular.
Beşiktaş'ta agresif savunma yaparak bunu tempolu bir şekilde hücum sahasına taşıma gayreti içinde olacak.
Hadi lan. Hadi Baldwin.
Wade Baldwin. Nigel Hayes'in perdesi açıldı perdeden Nigel Hayes.
Baldwin.
Wade Baldwin.
Baldwin!
Yine yüksek isabeti buldu Baldwin.
73!
Bir tane Baldwin'e.
73-58.
Bunları gerçekten çok oluyor.
Güzel. Güzel başladık.
Bir sürü oyuncunun yapabileceği bir
Vay be.
Ters eşleşmeden dışarı top baktı.
Vay be. Vay.
Gelmek üzereyken gelen bir düdük.
Vay be. Vay.
Plavşiç'ten dışarıya pas esnasında aldığı temas gelen faul düdüğü.
Nasıl da koyduk. 8 taşa aman.
İki koç ekrana gelmeye devam ediyor.
Benim de bir uydurduğum bir eser yani.
İşte burada son anda pasa dönerken bir temas kararı.
Vay be vay falan.
üçüncü takım faulü. Faul sıralamasına baktığımızda McCollum, Metecan, Melli ve Nacip. Üçer faulde. Beşiktaş'ta ise Matthews, Berk 3, Terry 4.
Dipten şimdi Yiğit Arslan topu oyuna sokuyor. Beşiktaş Fiba Banka'da Dustin Sliva bu alan atışı isabetli değil.
Arada kalkarken biraz telefonu düzeltmem gerekiyordu da neyse işte.
Baldwin savunma reboundunu aldı. Khem Birch, Melih, Nigel Hayes. Bu bölgeden hemen kurtuldu Fenerbahçe Beko, Nigel Hayes Davis.
Hoppa! Hoppa! Baba nereye gidiyoruz?
Fenerbahçe Beko bir yandan da süreyi kontrol ederek hücumun temposunu aşağı indirmeye çalışıyor. Tabii önemli olan burada çembere yaklaşabilmek.
Hadi bismillah.
İçeriden dışarıya pas. Melih Mahmutoğlu pasa döndü. 4 saniye, 3 saniye, 3.
At, at bakayım Devin Hall. Devin Hall! Devin, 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 Devin. Devin Hall!
Atmak yerine Hall üçlüyü tercih ettirdi.
Nasıl da koyduk be Beşiktaş'a?
5. sayısı Devon Hall.
76-58.
Jonah Matthews, Plavşiç'in perdesinden çıktı Yiğit Arslan.
Biraz futbol gibi değil ama neyse.
Melih kapattı koridorunu ama bir faul düdüğü var.
Nasıl ben daha nasıl sevineyim yani buna?
Faul hakkı kalmadı Fenerbahçe'nin o bu düdükle.
Geçen maçtan beri Melih Yiğit sayı atmasın da top eline değmesin diye o gayret içinde ve ikisi arasında güzel bir rekabet var.
Allah'ım. Zaten ilk defa bir basket tepkisi çekiyorum. Hayatımda hiç çekmedim. Yani genelde böyle taraftar içinde olsam daha da sevinirdim de neyse işte.
Jonah Matthews kenardan topu oyuna sokuyor.
<clears throat>
76-58. Dustin Sliva'dan Berk Uğurlu.
Ben daha futbolla ilgili olduğum için pek bilmiyorum.
Berk Uğurlu, Plavšić Baldwin eşleşmesi vardı.
Ama şunu bilmek lazım.
Berk dışarı pası, 1 saniye, 2 saniye.
Bir spor kulübü futboldan ibaret değildir.
Berk saate baktı, yüksek bıraktı.
Galatasaray da böyle kendini böyle biz Fener'den daha büyüğüz, biz şey bilmem neyiz,
İsabeti buldu. Süre dolarken isabet bu kez Berk'ten geliyor.
Bu da Berk'in imza atışlarından bir tanesi.
Süper Lig şampiyonu olduk falan filan. Kendini böyle kendini zannetmesin.
Sağda solunda kendine ait özel atışları var.
Öyle yok, öyle bir şey. Biz sizden daha büyüğüz.
Berk'in de tek adım üstünden attığı gözyaşı diyelim atışa.
Cimbomlular biz sizden daha büyüğüz. Sadece futbolda değil, her branşta sizden daha büyüğüz.
Baldwin yine temkinli kesti atışı.
Kim adama branş değiştirir deyip de böyle boşu boşuna yapmayın.
Jonah Matthews. Artık son 5 dakikaya giriyoruz serideki 5. maçta. Faul düdüğü 2 serbest atış gelecek.
Fener'in branşı değişmez. Fener'in her türlü branşı vardır.
Matthews'a.
Futbolu vardır, basketi vardır vesaire vesaire vesaire.
76-60.
Her şey vardır. Değişmez.
Melih önce bir pastı Kamil'den.
O yüzden adam olun. En büyük Fenerbahçe.
Şut açısını buldu.
Galatasaray değil. Galatasaray büyüktür ama Fenerbahçe en büyüktür.
Buna rağmen pasa döndü. İşte bir farklı açtı.
Ona göre.
Asisti yapmış oldu Devon Hall'a.
Ve Sen bunları anlatırken Melih de Birç'in yerine, Melih de Birç'in yerine
Anladınız? Neyse.
Reboundu geldi. Wade Baldwin bir anda arka doğru.
Mazinde bir tarih yatar.
Tekrar geriye.
Yaşa Fenerbahçe.
Dakikadayız. 15 sayılık üstünlüğü. Seride 3-1 önde olan Fenerbahçe Beko'nun son 5 dakikaya girilirken Berk sırtındaydı Nikola Melli.
Ne mutlu seni sevene. Yaşa Fenerbahçe.
Melih Mahmutoğlu 3 saniye, 2 saniye.
Vay, hadi be.
Atışı isabetli değil, havada tamamladı Nikola Melli.
Yapma be. Tamam tamam, sıkıntı yok, tamam.
Basketbolle bitiriyor pozisyonu.
Tamam tamam.
Nikola Melli'nin takipçiliği yine.
Sıkıntı yok. Öndeyiz, hala öndeyiz.
Kaçar kaçmaz Melli yine o bölgede.
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa.
çok iyi yapıyor bunları ve pozisyon almayı da
Yükseliyor bayrağın arşa.
iki atış olacak şimdi basketbol ve moladayız.
Aşkınla coşkunla sen çok yaşa. Yazdırdık ismini da taşa.
37 saniye.
Yüzyılında dolu şanlı efsane.
Fark 15 bir ışıklar söndü.
Yüz yaşında mutlu ol Fenerbahçe. Olur ha?
Sanki maç başındaki anons anına dönmüş gibi olduk Ataşehir'de. 12. şampiyonluğunu istiyor Fenerbahçe taraftarı. Çıka basa dolu tribünler önünde.
La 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 hey organize.
Fiziksel hızlanmalar ve oyun içindeki çeşitlendirmelerin her geçen dakika azaldığı bu noktada oyuncu tercihleriyle beraber ekstra pas yapıp atmak aynı zamanda geriye de dengeli ve takım halinde dönmek anlamına geliyor.
La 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 hey organize. Ne oluyor ya? Her yer biraz da her yer ışık kapandı. Sahne ışıkları, telefon ışıkları, el fenerleri. Ne oluyor lan? Sallanıyor galiba ışıklar.
Şu anda iki tarafta özellikle erken atışları veya kolay basketler olmasın diye çok çabuk faulleri yapar durumdalar. Bunlar olunca tabii önemli olan noktalardan bir tanesi topun kullanıldığı yönün neresi olduğu.
Skor 76-61. Şampiyonluğa doğru gidiyoruz arkadaşlar.
Bu dış atışlar olduğu zaman hücum reboundları konusunda her şey %50 %50 oluyor ki bugün Fenerbahçe Beko'nun kenardan gelen sayı katkısı yanında en büyük farkı reboundlar dışında yer aldığını tekrar hatırlatalım.
Şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Euroleague'den sonra da geliyor Türkiye Basketbol Şampiyonası, Şampiyon Kupası geliyor. Türkiye Basketbol Şampiyon Kupası geliyor. Görün ve izleyin.
Fenerbahçe Beko'da 5 oyuncu çift hanelerde.
Sevdik seni
Berk Uğurlu şimdi.
Needham oyunda.
her şeyden çok Fenerbahçe, bize bu yolda geri dönüş yok.
Berk Uğurlu. Derek Needham. Uroš Plavšić devrildi içeri. Ona pası Needham'ın Plavšić.
Aman diyeyim, aman, aman diyeyim.
Yardım da gelmişti. Uroš Plavšić.
İlk saha içi.
Wade Baldwin yine süreyi de kontrol ederek geldi.
Ah be.
Son 4 dakikaya gireceğiz. Artık maçta Wade Baldwin, Nigel Hayes.
Yine forvetlerin en etkili oyun.
72, 77, 63 şu anda puan.
Berk Uğurlu'yu sırtına aldı. Tepede Nikola Melli 5 saniye tekrar indirdi Nigel Hayes'e.
Hadi lan, hadi lan Melih.
Ondan bir ekstra pas.
Ah be, ah be, ah be.
Denemesi. Top kaybı Fenerbahçe'den bu kez.
Dışarı kaçtı ya top.
Guduric oyuna dahil oluyor.
Tamam, sıkıntı yapmayın, sıkıntı yapmayın.
Tekrar sahada.
Tabii Guduric'in Baldwin'e göre farkı süreyle ve savunmaya göre o topu yönlendirmek.
Kaçtı tamam, kaçtı top, sıkıntı yok. Bol bir de dinlenmeye çekildi şimdi.
45 mücadelede Derek Needham.
Artık zamanın, artık şampiyonluk yaklaşıyor arkadaşlar.
Plavšić eşleşmesi var şimdi, yüksek bir pas. Son anda pas arasında top Fenerbahçe'de kaldı Nigel Hayes.
3 dakika var şimdi maçın bitişine.
Top kayıpları.
Yine Beşiktaş'ın canını yakıyor.
Hadi lan.
Burada önemli olan tabii yardım savunması.
Hadi birisi atsın hadi.
Beşiktaş'ın geldi.
Metecan indirdi. Derek Needham savunması.
Oo, düştü düştü. Aman be.
Berk Uğurlu hızlı getiriyor şimdi.
Hakem de dur.
3'e 3 hücum.
Hakem de maçı durdurmadı.
Marta Plavsic'e Uroš Plavsic.
Yapma be. Ah.
Geçiş hücumunda Berk Uğurlu'nun asisti, Plavsic'in isabeti.
65 oldular.
77-65.
Abi oradan birisi düştü ama
Marko Guduric.
Fenerbahçe Beko iyicene tempoyu düşürdü.
hakem durdurmadı. Neyse.
Maç sonuna süre azalmasından dolayı
Haydi Marco. Haydi Marco.
Martens yine perdeden.
Nigel.
Forvet'e açıldı.
Nigel.
Hücum faul.
Hoppa. Ama az önce adam bizi gibi düşüyor.
Levi yerde kaldı.
Durdurmuyorsun.
Martinez'in dördüncü faulü bu.
Beşiktaş'ta bir faul yapılınca veya şey olunca onu da
Son 3 dakikaya giriyoruz.
Martinez genelde topu aldığında sol eli üstünden atak yapan bir oyuncu.
durduruyorsun hakem. Bunun neresi adalet yani?
Sleva da artık dediğim gibi seyredebileceği bir oyuncudan bunu ezberledi ki bu da bir hücum faul çıkartmasını sağladı.
Bir dakika o çarptı. Ha, yok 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 o çarptı. Hay Nigel Ainsley Davis şimdi molada terlemiş zaten.
Nigel da alkışlarla yerine Baldwin'e bıraktı. Takımı kısalttı mı diyeyim mi yok.
Biraz dinlenecek.
Metecan 4 numarada oynayacak.
Nefes alacak biraz.
Evet.
Ama gerçekten çok iyi bir oyuncu. O da söyleyeyim yani.
Berk Uğurlu, Jonah Matthews ve Beşiktaş Fibabanka hücumu tamamlandı.
Abi dikkat et, dikkat dikkat.
Son 3 dakika. Fark 12, serideki 5.
Dikkat abi dikkat.
maçta. Jonah Matthews.
Kırılma hücumlarından ve savunmalarından bir tanesi bu.
Jonah Matthews.
Aman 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 aman.
Atışı isabetli Jonah Matthews.
Atma be.
2 sayılık isabet, 77-67 farkı 10'a indiriyor Matthews'la Beşiktaş.
Girdi ya. Abi şampiyonluk gidecek.
Seri boyunca istatistiği 20 sayı civarındaydı Matthews.
Biraz dikkat daha sen.
Onu yakalamış durumda.
Marko Guduric.
At kutuyu at.
Mehmet'in savunması bomboş kaldı. Metecan bir serne isabet.
Metecan!
Metecan serideki X faktörlerden biri.
Metecan! Nasıl da koyduk?
Yani Metecan gerçekten Tarık ve Sertaç'ın olmadığı bir...
80! 80 attı 80. <laughs> Aman atma atma. Aa kaçtı da.
Aynen öyle. Yani çok özeldi attıktan sonraki reaksiyonu.
Direkten döndü kaçtı. Gene atacak şimdi topu.
Guduric belki kariyerinde buna ihtiyaç duyuyordu.
Olmadı niye öyle şey?
Jonah Matthews ilk atışını kaçırdı.
Gene atacak.
Ben de bir önceki pozisyonda Melih'in yine basket faul demiştim ama oyuncularla birlikte bize de bir yorgunluk başlıyor galiba.
Girdi bu bir tanesi girdi. 68.
Buradaki açımız da biraz daha uzak zaten.
Olur öyle şeyler, olur evet.
Hayır burada Fenerbahçe bayrağı saldırıyor. Ben de bir bayrak çıkartsam acaba.
Son 1,5 dakikaya giriyoruz. 82-68. Nikola Melli dipten 3 sayılık Fenerbahçe Beko hücumu olacak.
Aa ne oldu lan?
Fenerbahçe Beko için hem Avrupa'da hem Türkiye'de olağanüstü bir sezon. Türkiye'de iki kupa.
82-68.
Lig şampiyonluğu geldi.
Melli alkışları tribünden. Uzun sezon demiştik. 29 Eylül'deki Cumhurbaşkanlığı Kupası maçıyla başlamıştı Fenerbahçe Beko için sezon.
Hadi be.
Beşiktaş için 25 Eylül'deki Budućnost maçıyla başlamıştı.
Haydi Marco at bakayım. Marco. Güzel atış.
Eylül ayının sonunda başlayan resmi maçlar bir taraf 84, diğer taraf 64.
83. Bir daha atacak.
resmi maçında. Haziran ayının son haftası Basketbol Süper Lig tarihinin takvim anlamında en geç biten finali ve sezonu haliyle aynı zamanda bu sezon.
Sonuç itibariyle Fenerbahçe Beko Basketbol operasyonu taraftarını da onurlandırmış oluyor.
Ah be. Kaçtı top.
Tek tek oyuncuları tezahürat ediyor taraftar şu an.
Ama diğer yandan dediğim gibi herkes Avrupa'da uzun süreli çalışacak yıldız bir antrenör arıyor.
At.
Ve Saras Jasikevicius Obradovic'ten sonra o noktaya gelmiş durumda.
Bravo. Güzel. 84.
Aynısı.
Jasikevicius Marko Guduric'i alkışlatıyor Ataşehir'de. Çok özel bir an. Sağ kenarında Alimpijevic ve Jasikevicius, ardından iki staff. Bir Fenerbahçe Beşiktaş final serisi izletti bize bu iki takım Haziran ayında gerçekten.
Şampiyonuz!
Bu uzun sezonda artık son 30 saniye, bir yandan da tabelada 5 maç süren bir final serisi.
Öyle mi? Şampiyon muyuz? Bitti mi lan?
Fenerbahçe Beko ilki 1990
Bitti lan! Bitti bitti! Şampiyonuz!
üst üste 2 olmak üzere ikinci
Euroleague'den sonra Türkiye Basketbol Şampiyonuyuz.
4-2'lik Fenerbahçe Beko'nun üstünlüğü ve şampiyonlukla bitiyor Türkiye Kupası.
Dilimde şarkıların gündüz gece. Deli gibi aşığız Fenerbahçe.
Euroleague şampiyonların ilk şampiyonluğu.
Bu dünyayı yakarız senin için.
İlk işaretini bu yüzden yapıyor tribünlere.
Şampiyonluk gelince.
Seyircimizi son yaptı camiada.
İşte bu!
Jasikevicius gerçekten inanılmaz bir sezon.
İşte bu!
Eylül ayının sonunda başlamıştı.
Yani fazla fazla tepki gösteremediysem kusura bakmayın.
Tekrar ediyorum iki taraf için de. Jasikevicius
Türkiye Basketbol Şampiyonuyuz.
şampiyonluğu yakaladı bile.
Avrupa şampiyonluktan sonra Türkiye'nin basketbol şampiyonasında yine şampiyon olduk.
Neler söylersiniz bu şampiyonlukla ilgili?
Ben daha ne diyebilirim daha yani. <laughs> Vay.
Çok gururluyum gerçekten.
O kadar çok sevindim ki. Gerçekten o kadar çok sevindim ki. Yani bir saniye şöyle sesini kısayım.
2025 bizim yılımız oldu ve üçleme yaparak Fenerbahçe'nin sezonu oldu.
Gerçekten çok güzel, güzel, güzel bir maç geçti. Ne oldu Beşiktaş? Ne oldu? Ne oldu Beşiktaş? Az önce maçta bizi yenerken şey oluyordun. Ne oldu? Ama bazen işte şampiyonluk sadece basketbolda yetmez. Çünkü ben şampiyonluğu futbolda da görmek istiyorum arkadaşlar. Ne yazık ki futbolda göremiyorum. Futbolda göremiyorum çünkü futbol ne yazık ki bizi hayal kırıklığına uğratıyor. Hep Galatasaray'ın şampiyonluğu, başka başka takımların şampiyonluğu, işte Ali Koç'un başkasına şampiyonluk, başka takıma şampiyonluk vermesi. Yani her ne kadar sevinsek de bu şampiyonluğumuza kendimizi kandırmayalım. Hala Ali Koç'u aramızda istemiyoruz. Onu da söyleyeyim. Neyse arkadaşlar, videonun sonuna geldik. İlk defa bir basketbol tepki videosu çektim. Ne düşüncelerinizi paylaşın. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız. Gelecek senedeki futbol maçlarında görüşmek üzere. Gelecek sezonda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.